Bir tane genç geldi, böyle bilekleri falan jilet atmış, böyle geldi. Hocam dedi ben medrese okumak istiyorum, Arapça okumak istiyorum. Yaşı bayağı ileri. Dedim tamam oku, iyi olur, güzel olur falan. Biraz konuştuk, bak bu iş zor iş falan filan biraz anlatıyorum. Olsun dedi, ben yine de okumak istiyorum. Dedim kötü alışkanlığın var mı? Var dedi hocam. Ne var? Sigara var mı? Daha daha kötüsü var. İçki var mı? Daha kötüsü var hocam. Ne var daha kötüsü? İşte hocam ne ararsam var ama bırakacağım de. Durdum böyle baktım, niçin bırakmak istiyorsun sen? Ne olmak istiyorsun? Ben bir şey olmak istemiyorum. Sadece bırakmak istiyorum. İyi bir kul olmak istiyorum. Tamam da niye böyle bir şey istedin? Sebep ne? Hocam bakın sebebe bakın. Hocam dedi ben kötü biriyim. Mahallede benden daha kötüsü yok. Benden dedi hırsız yok. Oturduğum sokakta içine girip de hırsızlık yapmadığım bir ev yok. Oturduğum sokak. Ve dedi ben dedi bir gün yine böyle kötü, kafa kötü bir şekilde eve geldim, yattım, uyuyorum. Yani dönüş anını anlatıyor. Neden böyle bir şeye niyet ettiğini anlatıyor. Eve geldim, uyuyorum dedi. Baktım dedi eve hırsız girmiş. Evde böyle sesler var. Eşyaları karıştırıyor gibi sesler geliyor. Salonda birisi var. Uyandım diyor. Yarı uyku, yarı uyanık, kafa da zaten yarı ayık, yarı sarhoş. <laughs> Elime diyor sopa aldım. İyi bir sopa. Yavaş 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 geldim salonun kapısının önüne. İçeride birisi nefes nefese diyor böyle. Diyor içeri gireceğim, kafasına vuracağım diyor. İyice gözüme kestirdim. İyice yaklaştım böyle. Işık kapalı. İçeri diyor salonun kapısından baktım, baktım, baktım. Sonra biraz içeri girdim, baktım. Babam alnını secdeye koymuş. Hıçkıra hıçkıra ağlıyor. Allah'ım çocuğumu bana bağışla ya Rabbi. Çocuğumu İslam'a bağışla ya Rabbi. Sen Hazreti Ömer'i peygambere giderken ona yolda hidayet etmedin mi? Sen nice kötülere hidayet edip de doğru yola çevirmedin mi? Ne olursun oğlumu bana bağışla ya Rabbi. Oğlumu İslam'a bağışla. Ya bir ağlıyor, bir ağlıyor hıçkıra hıçkıra. Orada elimdeki sopa düştü, dizimin bağı çözüldü, ben oraya yığıldım. Sonra babam fark etti, kalktı falan filan ama dedi benim için hayat bitti hocam. Beni çok dövdü diyor bırakayım diye. Bana neler yapmadı. Ama o an var ya, onun secdede olup da oğlum oğlum diye ağladığı an beni bitirdi diyor. Ben bırakacağım her şeyi. Hocam bıraktı. Bakın aylarca terapi görüyor insan, bırakamıyor bazı hastalıklarını. Ne sigarası, ne içkisi, ne uyuşturucu, hiçbir şey kalmadı, hepsini bıraktı. Ve bir gün geldi. Hocam dedi ne olursun bana müsaade et, ben gideyim. Bütün mahalleden dedi helallik dileyeceğim. Ben herkesten çaldığımı veremem. Dedim gidip de senden bir şey çaldım deme. Git çaylarını iç ya, hakkınızı helal edin de. <laughs> Sonra dedim öyle. Fitneye sebebiyet de verme. Hakkınızı helal edin de. Hocam davet dua ile başlar. Yürekte başlar. Oraya bir kor düşer. Oraya bir ateş düşer. O ateş sizin içinizi yakar. Allah'ım bu kulunu seviyorum. Bu kulun senin cennetine girmeye layık bir kul. Ne olursun ya Rabbi, ne olursun. Bunun gönlünü İslam'a aç ya Rabbi. Ya Efendimiz Allah'ım iki Ömer'den birini İslam'a bağışla diyor. İki Ömer'den birini İslam'a bağışla ya. Ebu Cehil'le Hazreti Ömer'i biliyorsunuz. Mekke'nin en katı, en sert insanları. Dua edeceğiz.
Dua edeceğiz, dua edeceğiz. Çocuklarımızın hidayeti için dua edeceğiz. Komşularımızın hidayeti için dua edeceğiz. Akrabalarımızın hidayeti için, doğru yola ulaşması için dua edeceğiz. Yürekten bunu isteyeceğiz. Gidip kapısını çaldığım, çaldığımızda o yüreğimizdeki ateş var ya, o çocuğu erittiği gibi, dizinin bağını çözdüğü gibi o yüreğimizdeki ateş karşımızdakini eritecek, dizinin bağını çözecek. Evet, sen benim için, benim için uğraşıyorsun. Gerçekten benim için ağlıyorsun. Senin derdin sen değil, benim. Benim diyecek. Sen benim için dertleniyorsun diyecek.
Başını sokacak bir çatı bulamamak o kadar zor ki. Yürek yakan bombalardan kaçıp güneşin sıcağına hasret. Kışın soğuk ayazı en çok sığınacak dört duvar olmadığında titretir. Gelin, kimseyi bir yuvanın sıcaklığına hasret bırakmayalım. Mazluma çatı olalım. İ H H İnsani Yardım Vakfı.